Merhabalar arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz üzere yaprak bitlerden size bahsedeceğim. Bakın şöyle ağacımızı, hani ağacı yapış yapış yapan bitler, gül bitleri. Kimi tabir farklı olarak görünüyor. Hani kısacası ağacınız yapış yapış olduysa bilin ki bitlenme yolunda ilerliyordur. Değerli arkadaşlar, öncelikle bu yaprak bitleri neden oluşur? Ee, onlardan bahsedeceğim. Sonra işte bunların kimyasal çözümlerinden, e, doğal evde yapabileceğiniz doğal e, çözümlerinden bahsedeceğim. Hepsi için videoyu sonuna kadar izlemenizi tab- e, öneriyorum değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu yaprak bitleri bir ile dört milim arasında oluşabilen e, bitlerdir. Bunlar e, ağacın öz suyunu emerek hem, hem ağacın vejetasyonunu engeller hem de ağacımızın, genç sürgünlerimizin gelişmesini engeller ve ağacımız bir sonraki yıl, hani tedbirini alınmazsa bir sonraki yıl verimden, kaliteden düşer. Zaten bir sonraki yıla kalmaz. Bu yılda eğer ki bu bitlerin önlemesini yapmazsanız bu ağacın da, bu bahçenin de etrafında herhangi hiçbir iş yapamaz. Çünkü e, örneğin şu bitler, e, ben üç gün önce bakmıştım. Hava yağışlı olduğu için ben ilaçlama yapmadım. E, hani iki gün yine çok ileri derecede yağış var. Ondan dolayı ilaçlamayı hani bir ya da ikinci gün sonra yapacağım ben. E, bunlar normalde şu kadar yeni yeni başlangıçtı böyle. Bakın bunların arka taraflarında çok az görünüyor. Bu da öyleydi. Böyle göstereyim tekrardan. E, ilerleyen zamanlarda hemen ağacı istila ediyor ve e, ağacı perişan eder bu. Onun için kesinlikle e, tedbirinizi zamanında almanız lazım. Değerli arkadaşlar, şimdi e, bu videonun devamına geçmeden e, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü ilerleyen günlerde hem bunların doğal çözümlerini nasıl yapacağımızı, şu an doğal çözümlerini ben size anlatacağım. Ama bir de kendi uygulama yapacağım zamanla ilgili de ekstra bir video çekeceğim. Çünkü bazen insanlar e, kendiniz de uygulamasını yapın diye videolar da hani yorum yapıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, bu hani yaprak bitleri genellikle renk, renkleri yeşil olur, sarı olur, kahverengi olur, beyazımsı, hani unlu bit, e, un bitleri de olabiliyor. Hani bu bitkinin öz suyunu emer. Az önce de bahsettiğim gibi e, hani normalde kimi insan için sıradan bir şey olarak görülebilir ama bayağı bir e, sorun oluşturuyor ağaçlarımızda. E, hani bu canlılar hem evin çiçek hani çiçeklerinde hem de tarımla uğraşan insanların bahçelerinde bu taze sebze meyve üreten herkesin karşılayabileceği bir sorundur. Bunlar için cidden e, tedbir almamız gerekiyor. Yoksa e, hani hem e, bitkileri kurutabiliyor hem verim kalitelerini düşürebiliyor. Az önce bahsettiğim gibi. Şimdi değerli arkadaşlar ben size bunun e, e, insektis hani böcek ilacı olarak şu şekilde öneri yapayım. Değerli arkadaşlar bu her bölgede farklı e, yani zira ilaç baylarında farklı ilaçlar bulunur ve şu an ilaç ismi vermektense Tarım ve Orman Bakanlığımızın e, web sayfası var. Google'dan oradan girerseniz orada zaten sizler her şeyin en doğrusunu ve en garantisini alabilirsiniz. Çünkü ilaç önerisi e, insektit ismi vermek istemiyorum. Çünkü bugün ülkemizde kullanılan bir ilaç yarın yasaklı madde olabiliyor. Yarın, yarın yasaklı ilaç olabiliyor. Daha sonra ne oluyor? E, bu video bir günlük için çekilen bir video değil. on yıl belki yıllarca kalacak orada. Ondan dolayı ben şu an burada doğal e, çözümlerini sizlere bahsedeceğim. E, ondan sonra bir de bunun oluşmasındaki en temel neden arkadaşlar budama eksikliği bir ve bu yıl mevsim çok fazla yağışlı gittiğinden dolayı bitkilerimizde ve ağaçlarımızda bu hastalık yani görülüyor. Sadece bu değil. Yaprak delen çin kayısıda görülüyor. Gloka, glok görünüyor. Elmada külleme görülüyor. Bunlarla hani e, bağ uyuzu görünmeye başladı. Bunlarla ilgili videolar da ben çekeceğim önümüzdeki günlerde. E, sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Şimdi ben bunun doğal çözümlerinden size bahsedeyim. Değerli arkadaşlar aspirin var. Hani birkaç adet aspirin ile hani bir miktar suyu karıştırın. Hani aspirin eridikten sonra bunun içerisine e, biraz sıvı sabu, e, sıvı zeytinyağı da katın veyahut da e, ayçiçek yağı da katabilirsiniz. Hangi yağ varsa, çünkü bu bitkinin yüzeyini kapladığı için bitkiye hareket etmesini engelliyor. Daha etkili oluyor. Size ortalama beş tane bilgiden hani beş farklı çözümden ben bahsedeceğim değerli arkadaşlar. Böyle yine hem bitler görsem böyle bitlerin hareketini de izlemiş olursunuz. Bakın nasıl hareket ettiklerine dair. Ee, değerli arkadaşlar diğer bir çözüm de sirke, yani evden kolay uygulayabileceğiniz yöntemdir. Bu sirke yani biraz suyla seyreltip daha sonra püskürtün. Yani direkt saf e, püskürtmeyin, bitkiler kurutabiliyor. Yani bire on oranında düşünün. Ve bunun içerisinde de hani söylediklerim hepsinin içerisine e, sıvı yağ uygulayın. Çünkü bu bitkinin yüzeyini kaplıyor ve e, daha erken hmm, bitiyor. Yani bir Arap sabunu var arkadaşlar. Bunun içerisine biraz Arap sabunu, bir diş sarımsak, biraz sıvı yağ, e, hani bire on oranında ve bunları bir gün bekletin, bir gece, ondan sonra uygulayın değerli arkadaşlar. Pul biberli yöntem var. Onu da söyleyeyim size. E, pul, biraz pul biber, bir diş sarımsak, biraz sıvı yağ. Bunları yine bire on oranına katıp bir gün beklettikten sonra bitkiye uygularsanız bu e, bitkinizi e, kesin çözümdür ve bunların birkaç gün arayla yapın. Ee, dört günde bir yapsanız yeterlidir bir tane kadar. Bir de domates var arkadaşlar. Yani domates böcek ilacı olarak kullanılan bir sebzedir. Yani domatesin yaprak, e, domatesin yapraklarını ince olarak şekilde doğrayın ve aynı miktarda suyla karıştırın. Bu karışımı yirmi dört saat beklettikten sonra hani bu karışımı yaprak biti bulunan bölgeye dökün ve o zaman kesin bir çözüm alacaksınız. Onu birkaç gün tekrarlamanızı öneriyoruz. Bakalım değerli arkadaşlar, bak şu an normalde <clears throat> şöyle göstereyim. Bunda bir tane eriğimiz var böyle. Ama eğer ki biz buna tedbirimizi almazsak e, ilerleyen günlerde kesinlikle erik yiyemeyeceğiz. Ben buna şimdi bir önlemek amacıyla ufaktan bir insektisit uygulaması yapacağım. Evimde kendi insektisitim var benim. E, ama asıl e, sadece bu şu an olan bölgelere yapacağım insektisi. Önümüzdeki günlerde hava açtığı zaman ise e, büyük ilaçlama pompasıyla böyle ağacımızın tamamını uygulamasını yapacağız. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere ağacımızda fazla bir budama. Ben bu yıl hani işlemden dolayı kendi bahçemde budama yapamadım. Zaten mevsim de yağışlı geçtiği için bu tarz sorunlarla maalesef karşılaştık. Ee, bakın şu şekilde hani ağacı yapış yap, bak şu bak, üzerindeki hani e, zamklanmayı görüyor musunuz? Hani parlaklığı, hani bal gibi görünüyor. Aslında bunlar hem e, dehşet derecede karınca çeker ağaca, hem ağacın e, zarar görmesini sağlar. Hatta e, bununla ilgili uğur böcekleri, zarkanatlar e, bu konuda e, yaprak bitlerinin en büyük düşmanlarıdır. E, bir de eşek arıları var. Hani bilirsiniz onları da değerli arkadaşlar. Çoğu bazı çiftçiler bu söylediğim böcekleri özel olarak bahçelerine sipariş ediyor ki ağaçlarından bu hastalıkları kurtarmak için, yani doğal beslenebilmek için, herhangi bir insektisit, herhangi bir kimyasal kullanmamak için. Bakın. Bakın, bakın elimi yapıştırıyorum. Elimi kaldırıyorum, bak düşmüyor. Bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim tekrardan. Alt yüzeydeki düşüyor. Onlar düşmüyor bak. Bunlar hep e, şu gördüğünüz maalesef ki <laughs> şirin şirin görünen e, melek görünümlü şeytanlardan işte. Arkadaşlar bu konu hakkında verebileceğim bunlar. Önümüzdeki günlerde de zaten e, ben sadece şu an bunlara e, görünen kısımlarda insektisit uygulayacağım. Birkaç gün sonra da şey yapacağım. E, hem havanın açılmasını bekliyorum. E, doğal çözümlerini uygulayacağım. Hem de e, tekrardan ağır bir insektisit uygulaması yapacağım. Bunlar için takipte kalmanızı öneriyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.